Selamünaleyküm kıymetli kardeşlerim, abilerim. Kader konusu İslamiyet'in, imanın rükünlerinin nihayetinde bir rükündür. Birçok zaman birçok kişi tarafından da ifrat ve tefritle yorumlanmıştır. Haddi zatında kadere inanç cüz-i ihtiyarla beraber düşünülmelidir. Yani Cenab-ı Hakk'ın kaderi var, her şey kaderle takdir edilmiştir. Fakat Cenab-ı Hak kaderi var ederken cüz-i ihtiyarımızla beraber yaratmıştır. Yani bizim seçme, tercih etme kabiliyetimizi kaderle beraber düşünmemiz lazım. Yoksa ifrat ve tefritle ya Cebriye ya Mutezili'ye gidiyoruz. Yani tarih boyunca bir takım insanlar ifrat ve tefritle Cebriye ve Mutezile'ye kaymışlardır. Ne demektir Cebriye ve Mutezile? Cebriye şunu söyler. Aslında Cebriye olduğunu fark etmeden birçok insan bunu söylüyor. Bu kader inancının biraz istikametten ayrılmış bir versiyonudur. Her şey kaderle takdir edilmiştir. Dolayısıyla sen ne yaparsa yap kaderindeki başına gelir. Bu cüz ihtiyariyi, yani insanlara Allah tarafından verilmiş olan seçme hakkının iptal edilmesini ifade eder. Ki bu tam doğru istikametli bir ifade değildir. Eğer böyle olsaydı cennet ve cehenneme biz istemediğimiz halde gitmiş olacaktık. Ya da Allah korusun ben bir suç işlesem ne yapalım, kaderimde varmış, benim suçum değil, kader bunu bana yazmış, ben de o suçu işledim demek gibi yanlış bir itikada sahip olurdum. Cebriye mezhebi kader her şeye hakimdir, bizim seçme hakkımız yoktur gibi yanlış bir yola götürür insanı. Diğer tarafta ise Mutezile mezhebinde ise kaderi bir nevi inkar eder. Yani her şey kaderle takdir edilmemiştir. Sen cüz-i ihtiyarından neyi seçersen o olur, olduktan sonra kaderin olur gibi. Elbette ki bu da doğru bir yorum değildir. Zira biz vicdanımızda çoğu defa şunu biliyoruz ki istediğimiz her şeyi her zaman yapamıyoruz. Evet, namaz kılmak, kılmamak, oruç tutmak, tutmamak, Allah'a iman etmek, etmemek. Birçok konuda şunu hissedebiliyorum ben. Allah bana cüz-i ihtiyari vermiş, seçme hakkı vermiş. Ben istersem seçiyorum, istemezsem seçmiyorum. Fakat bazen de görüyoruz ki, belki birçok defa da şunu fark ediyoruz ki, istediğimiz halde bazı şeyler olmuyor veya istemediğimiz halde birçok şey oluveriyor. Bazen biz tedbir almadığımız halde işlerimiz rast gidiyor. Bazen birçok tedbiri alıyoruz, elimizden gelen her şeyi yapıyoruz ama işlerimiz rast gitmiyor. Yani kader her şeyde hakimdir. İzâ câ'el kader ve umiyel basar. Cenab-ı Hak bize seçme hakkı vermiş fakat her zaman da bizim seçtiğimiz, bizim istediğimiz yolda işleri götürmüyor. Bazen de hikmeti iktiza ederse bizim istediğimizi yaratıyor, bazen de yaratmıyor.
Dolayısıyla biz buradan çıkan doğru sonuç nedir? İnsanlar ve cinler de böyle seçme hakkı vardır. Hayrı, güzelliği, iyiliği seçerse sevaptar olur, yanlışı seçerse günahkar olur. Cüz-i ihtiyarimiz olduğu için hiçbirimiz sorumluluktan kurtulamıyoruz. Fakat biz seçtikten sonra Allah'ın takdiri olursa, hikmeti iktiza ederse Allah yaratıyor. Dolayısıyla güzel bir şey yaptığımız zaman övünmeye hakkımız yok. Çünkü biz sadece tercih ettik, o güzelliği yaratan Allah'tır. Şer, çirkin bir şey yaratıldığı zaman ise Allah'ı suçlayamayız. Evet, kader ilahi buna müsaade etmiştir. Çünkü bazı çirkin şeylerin olmasına, yaratılmasına burası imtihan dünyası olduğu için Cenab-ı Hak hikmetiyle müsaade etmiştir, izin vermiştir, onu yaratmıştır. Fakat o çirkin şeyi ben seçtiğim için ben günahkar olurum, ben hatakar olurum. Mesela tarihten bir örnek verelim. Hazreti Hüseyin Efendimiz'e ciddi anlamda tarifi zor, ciğersuz ciğerimizi parçalayan bir zulüm edilmiştir. Kader-i ilahi bunu hikmetiyle takdir etmiştir, müsaade etmiştir, yaratmıştır. Yaratan Allah'tır. Ve Hazreti Hüseyin ve yakınındakilerin kaderinde bu vardır ki zaten Peygamber Aleyhisselatü Vesselam daha hayattayken bunu ifade etmiştir. Hazreti Hüseyin'in Taf bölgesinde, yani Kerbela bölgesinde büyük bir zulme maruz kalacağını Peygamberimiz daha hayattayken mucize olarak ifade etmiştir. Çünkü kaderinde bu vardır. Peki kaderde bunun olması bunu yapan zalimleri masumlaştırır mı? Hayır. O zalimler cüz-i ihtiyarıyla bu zulmü işlemek istediler. Kaderi ilahi de birçok hikmete binaen hem dünyada hem ukbada, ebedi hayatta Hazreti Hüseyin ve yakınındakilerin ebedi hayatlarına çok faydası, hikmeti olduğu için ve dünya da imtihan dünyası olduğu için bu şerre ve bunun gibi birçok şerre de Cenab-ı Hak müsaade etmektedir, takdir etmektedir ve yaratmaktadır. Dolayısıyla bir şerri yaratmak şer değildir, hayırdır. O şerri istemek, talep etmek şerdir. Cenab-ı Hak işte alkolü yaratmış, şeytanı yaratmış, bir takım şer gözüken şeyleri yaratmıştır. Yaratması şer değildir. Zira bunların yaratılmasıyla nihayetsiz hayırlar vücuda gelir. Dünya imtihan dünyasıdır. İnsan o yüksek mertebeye, o ebedi cennete, o rızayı ilahiye ancak bu şer, çirkin, nahoş davranışlardan, fiillerden, eşyalardan uzak durarak, kaçarak meleklerden farklı şeytanla mücadele ederek insan o yüksek mertebeye ulaşmaktadır. Dolayısıyla sırrı imtihan ve burada çok kısa bir şekilde ifade edemeyeceğim birçok sırlar için Cenab-ı Hak şerlerin yaratılmasına müsaade ediyor ve yaratıyor.
Fakat halk-ı şer, şer değildir, kesb-i şer, şerdir. Kim cüz-i ihtiyarıyla, kendi hür tercihiyle şerri, yanlışı, küfrü, zulmü tercih ediyorsa o zalim olur. Ama kim mazlum olduysa kaderin takdiriyle Cenab-ı Hak onun mazlumiyetine, bir zulme uğramasına müsaade ettiyse dünyada ve ukbada nihayetsiz ebedi büyük menfaatleri ve hikmetleri olduğu için ve ebedi hayatta da fazlasıyla telafi edeceği için o mazlumiyeti, o sıkıntıyı, o zahmeti, o zulme müsaade etmiştir. Kader inancı tarih boyunca da birçok insanın e, ifrat ve tefritle ileri geri az fazla düşünerek bir takım e, yoldan çıkmaların olduğu bir inançtır. Bir şarttır, imanın şartıdır. Cenab-ı Hak bizlere bütün imanın rükünlerini ve bilhassa da kaderi ifrat ve tefrite düşmeden anlamak nasip etsin.